Kaleme kağıda küsesim var aslında. Hatta kağıda kalemle kusasım. Öyle içten ama öyle derinden. Birkaç yüzyıldır sindiremediğim her şeyi gırtlağıma şöyle bir güzel parmak atıp sağa sola savurasım. O en ihtişamlı zamanların gönül namelerini en içten dileklerimle bir kenara bırakasım. Nedensizce kavuşmaları reddedip eski ben olasım, 30'lu yaşların başına dönesim. Sahi çok mu uzak? Çok mu uzak parmaklarımın üzerinde yürüyüşlerim? Ne çabuk geçti zaman, ne zaman tükendim. Uzun uzadıya Attila İlhan şiirleri ne zaman bitti? Dört parmakla avuçlayıp saçımı kaşındıran üç beş bitti. Onlar öldü oysa. Suyun tadına varışlarını kıskanasım var. Beyhude çaba bizdeki. Ömür yavaşla biraz, biraz daha sindire sindire yaşayasım var.